Yılbaşı gecesiydi. Fakat kibrit satmaya çalışan bir kız çocuğu bu sevinci yaşayamıyordu. Üstünde incecik giysiler vardı. Ayakları çıplaktı. Elinde kibrit kutularını ıslanmaktan korumaya çalışıyordu. Kızcağız kibritleri geçenlere uzatıyor, satmaya çalışıyordu. Ama o gün hiç kibrit satamamıştı. Küçük kız soğuktan donmamak için sürekli yürüyordu.
Oğuz.
Işıklı mağazaların süslü vitrinlerinin önünde durup bakıyordu. Vitrinlerde neler yoktu ki? Çeşit çeşit yiyecekler, renk renk içecekler, tatlılar, pastalar. Küçük kız elindeki kibriti uzattı. "Kibrit almaz mısınız?" İnsanlar onu duymadılar bile. Herkes telaş içinde koşturup duruyordu.
Kızın elleri ayakları soğuktan morarmıştı. Birden aklına cebindeki kibritler geldi. Kutudan bir kibrit çıkarıp yaktı. Soğuktan donmuş parmakları birazcık ısınmıştı. Bir süre sonra kibrit söndü. Küçük kız bir kibrit daha yaktı.
Söyle söyle falan.
O anda kendini gürül gürül yanan kocaman bir sobanın karşısında hissetti. Tam bu sırada kibrit sönüverdi ve bütün sıcaklık yok oldu. Bir kibrit daha yaktı. Kibrit yanar yanmaz bu kez kocaman bir yemek masası göründü gözüne. Kocaman bir kasedeki sıcak çorbanın dumanı tütüyordu. Salatalar, meyveler, kuru yemişler ve üstü çileklerle süslü harika bir kremalı pasta. Küçük kızın ilgisini en çok fırında kızartılmış kestaneli hindi çekti. Küçük kibritçi kız, "Oh, yemekler ne kadar güzel" diye düşündü. Ama gördüğü düş yarıda kaldı. Çünkü kibrit yine sönüvermişti. O güzel yılbaşı masası görebilmek için hiç düşünmeden bir kibrit daha yaktı. Oysa eve gidince babası ona kibritleri ne yaptığını soracaktı. Bir kibrit daha yaktı. Kibritin alevinde bir yılbaşı çamı belirdi. Yılbaşı ağacının altında armağan paketleri görünüyordu. Bir oyuncak ayıcık, kocaman bir top, bir tahta, at ve daha pek çok şey. Küçük kız neşeyle "Daha önce kimse bana armağan almamıştı" dedi. Tam o sırada kibrit yeniden söndü. Küçük kız kendini tekrar sokakta soğuk ve karanlıkta buldu. Artık eve gidemem diye düşündü kibritçi kız. Bir kibritleri yaktığı için babası kendisini döverdi. Küçük kız umutsuzca gökyüzüne baktı. Oh, o da ne? Karanlık gökyüzünde bir yıldız çevresinde pırıl pırıl ışıklar saçarak kayıp gitti.
Birilerinden yıldız kayınca bir dilek tutulursa dileğinin gerçekleşeceğini duymuştu.
Hızlan. Hızlan.
Keşke büyükannem burada olsaydı diye düşündü. Sonra bir kibrit daha yaktı. Kibritin alevleri arasında yaşlı bir kadının yüzü belirdi.
Bekle. Evet.
Küçük kibritçi kız, "Büyükanne" diye bağırdı. "Ne olur beni de yanına al. Sen öldüğünden beri kimse bana iyi davranmıyor." Küçük kız büyük annesiyle konuşurken kibrit yine söndü. Küçük kız önlüğündeki bütün kibritleri arka arkaya yaktı.
Devam, devam.
Ortalık kibritlerin aleviyle gündüz gibi aydınlandı. Sonunda büyükannesi yeniden göründü. Yaktığı her kibritte büyükannesi kendisine biraz daha yaklaşıyordu.
Yaklaşsın.
Büyükanne elini sevgili küçük kızına uzatarak "Gel" diyordu. Küçük kız elini büyükannesine uzattı. Yaktığı son kibrit sönmek üzereydi. Büyükanne onu kucakladı. Sonra ikisi birlikte gökyüzüne yükseldiler.
Bekle.
Ertesi sabah caddeden geçen insanlar küçük kızın donmuş vücudunu buldular. Karların üstünde kıvrılıp kalmıştı. Yüzünde belli belirsiz bir gülümseme vardı.